Sinüs arresti. Hasta sinüs sendromu veya sinüs disfonksiyonu olarak da adlandırılmaktadır. Burada hastanın kalp ritmi düzenli bir periyotta devam ederken sinoatrial düğümden uyarı çıkmaz ve genellikle 3 saniyenin üzerinde sinoatrial düğümden uyarı çıkmadığı için EKG'de düz çizgi yani izoelektrik bir hat görünür. Daha sonra sinoatrial düğümden tekrar uyarı çıkmaya başlar ve EKG dalgalarımız normale döner. Sinüs arrestinde ayırıcı tanı koyarken EKG'de kalp hızımız değişkenlik gösterebilir. P dalgası normal EKG'de beklediğimiz yerde görülmeyebilir. Duraklamadan sonra atrial kaçış vurusu dediğimiz ritim görülebilir. Duraklamada iki R aralığı arasındaki mesafe uzamıştır. Yani daha fazladır normalden. Sinüs arrestinin nedenleri arasında vagal tonus artışı, karotid sinüs hipersensitivitesi, bu durum bu sinüs duraklamasından sonra 3 saniyenin üzerindeki durum tablodan sonra kalp hızı değişmeksizin kan basıncında yani tansiyonda 50 mm civarının üzerinde bir düşüş olması durumudur. Bunun haricinde uyku apnesi, hasta sinüs sendromu dediğimiz sinoatrial düğümün düzgün çalışmaması durumu ve miyokard infarktüsü, iskemisi dediğimiz yani kalp krizi durumu sinüs arrestine neden olabilmektedir. Sinüs arrestinin tedavi sürecinde ise hastanın klinik tablosuna da uygunsa ve duraklama 3 saniyeden fazla sürüyorsa 0,5 mg atropin sülfat yapılır ve maksimum 3 mg'a kadar artırılabilir. Bunun haricinde geçici eksternal